Merhabalar canlarım, hayırlı geceler, mutlu geceler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla tekrar uzun bir aradan sonra sizlerleyiz. Nasılsınız? Ben sizleri çok özledim. Sizlerde neler var, neler yok, nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Bir yazarsanız sevinirim. Güzel bir açılımla bir araya geldik. Tekrar şöyle bir özleştik. Artık dedim bu kadar ara yeter. İşlerimi anca toparlayabildim. Bundan sonra inşallah sık sık bir arada olacağız. Kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetleneceğim bir açılım yapıyorum. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın hepsi kolektif olduğu için sizler kendi hikayenize uyan alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Zaten bu süreçte bireysel danışmanlıklarımız devam ediyordu. Sizler de yine bireysel danışmanlıklarımız için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Bu arada şimdiden beğenileriniz ve takipleriniz için de teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, güzel bir açılım yapacağız. Önce harf kesem var. Her zaman yer vereceğimiz gibi şöyle bir aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bularak başlayalım. Bakalım hangi harfler var. Olmak zorunda değil, totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler zaten benim niyetlerime dahilseniz gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim S ya da Ş harfi. İkinci harfim Manisa'nın M'si. Üçüncü harfim Rize'nin R'si. Dördüncü harfim U ya da Ü harfi. Beşinci harfim Fransa'nın F'si. Altıncı harfim Trabzon'un T'si ve son harfim Kastamonu'nun K'siydi. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek istiyorum. Evet, cevaplar kitabımı aldım sizlerle. Sizler aklınızdan şöyle bir tane soru ya da 3 tane soru geçirebilirsiniz. Ben sizin için 3 tane cevap seçeceğim. Hangisi uyduysa onu da alıp kabul edebilirsiniz. Evet, aklınızdaki sorular için ilk cevabım: rüyaları gerçekleştirmenin en iyi yolu uyanmaktır. Uyan ve harekete geç dedi. İkinci cevabım, yıldızları görmeye düşlüyorsan karanlığa razı olmalısın dedi. Ve demek istedi ki yani aslında hayallerini gerçekleştirmek istiyorsan önce sıkıntıdan geçmeye razı ol dedi. Ve son cevap, mükemmelliği unut, her şeyde bir çatlak vardır dedi. Cevaplarımız bu yöndeydi. Uyanları sevgiyle alıp kabul edin. Size hangisi uydu bir yazarsanız ben de görmek isterim. Peki bir de sizlerle Şöyle bir aklınızdaki kişiden birkaç tane cümle almak istiyorum. Bu gece karşınızda olsaydı ya da sizi arasaydı size bakalım neler söylemek istermiş. Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Seninle uyuyup uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, güne seninle tamamlamak istiyorum. Ben zamana bıraktım ve ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum dedi. Evet, güzel. Söylemek istediği cümleler bunlardı. Peki bir bakalım anlık ve güncel enerjilerde aklınızdaki kişinin gündemi nasılmış? Bugün aslında neler yapmış, günü nasıl geçmiş? Daha sonra da sizinle ilgili duygu ve düşüncelerini soracağız. Bir bakalım önce günün nasıl geçti diyelim. Kendini atıyordu. Bakalım. Bakalım günü nasıl geçiyor? Daha doğrusu bugün neler yapmış, günü nasıl geçmiş? Şimdi kişi sanki son zamanlarda kabuslar gördüğünü, mutsuz olduğunu, böyle uykusuz geceler çok fazla geçirdiğini, bir şeyleri kafasına özellikle çok fazla taktığını söylüyor. Bu kafasına taktığı konular her neyse onun kabuslar görmesine, çok düşünceli bir hal içerisine bürünmesine, daha doğrusu mutsuz olmasına ve sıkıntılı bir döngü içerisinde ilerlemesine sebep olmuş gibi. Kişi bugün sanki olgun birinden aldığı yardımla yeniden ayağa kalkmaya başlamış. İş ya da aşk hayatını yeniden canlandırmaya başlamış. Sanki uzun zamandır düşündüğü, kara kara hatta düşündüğü, uykusuz geceler geçirdiği, o kafasını kurcalayan konular bugün kendinden yaşça büyük biriyle aldığı bir destek, aldığı bir akıl, ona gösterdiği belki bir yol, kişinin yolunu bulmasına, daha doğrusu bir aydınlanma yaşamasına ve düştüğü yerden tekrar ayağa kalkmasına vesile olmuş gibi. Artık hayatını iş alanında da aşk hayatında da canlandıracak. Hani o mutsuz, sıkıntı, stres içerisinde hissettiği bütün olgularını değiştirmeye çalıştığı bir gün olmuş gibi. Artık hani farklı olmak, Beğenilmek, ilgi görmek, artık gerçekten hem şımarmak bir noktada hem şımartılmak istediği bir enerjide bugün. Çok fazla üzerinde negatif enerji olduğunu, özellikle sihir yapıldığını, üzerine bir işlem yapıldığını, üçüncü kişilerin varlığının çok net üzerinde olduğuna inandığı, etrafında dedikodu, kıskançlık, iş hayatında rakipler olabilir, kendisi bir aşk üçgeni içerisinde olabilir, aileyle sizin arasında kalmış olabilir. Genel anlamda böyle bir üçlü durumlar. Yani işsiz kendi, ailesi siz kendi, üçüncü kişi siz kendi. Böyle dedikodular, etrafta dönen kıskançlıklar, rakipler, hep bir üçüncü kişilerin varlığı ve bunlarla kalmayarak kişinin üzerine yapılan işlemler, kişinin böyle bir negatif enerji çekmesine vesile olmuş. Bundan kaynaklı da aslında hiçbir işi, hiçbir ilişkisi, hiçbir düzeninin rast gitmediğini fark etmiş gibi. Bugün sanki bu konuda bir takım artık mucizeler gerçekleşse, dualarım kabul olsa, üzerimdeki bu hani mutsuz hissettiğim, huzursuz hissettiğim, işte rakibim, aşkta rakibim, aşk konusunda ciddi adımlar atamıyorum, cesaretli olamıyorum, ailemle düzenimi kuramıyorum, para konusunda sürekli bir sıkıntıdayım. Artık bunlardan hangisi ya da hangileri varsa kişi bunlarla ilgili bir refah ermek, bu konuda artık bir mucize yaşamak, bu konuda uzun zamandır zaten dua ediyordum, mucize yaşamak da istiyorum dediği bir enerjiye girmiş gibi gözüküyor. Hani inanıyorum ki ilahi güçler tarafından korunuyorum. Kötülükler evet bana belki ulaştı ama ben negatif enerjilerden kurtulmak istiyorum dediği bir enerji de bugün üzerinde var. Kişi bazı konularda cesaretli olup adım atmakta kararlı olduğu, korkmadığı, doğru seçimler yaparak, doğru kararlar alarak, doğru bir döngüde düzenini sağlayarak hareket etmeye çalıştığı bir süreçte olduğunu, kişinin ciddi anlamda yeni bir aşk, yeni bir iş, yeni bir para konusunda yükselişe geçme zamanının geldiğini, hatta kanatlarını açma vaktinin geldiğini, ciddi anlamda kendine cesaretinin ve güveninin arttığı bir enerjiye bugün girmiş. Özellikle maddi kazanç olsun, kurulan iş ortaklıkları olsun ya da kurmayı düşündüğü iş ortaklıkları olsun. Kişinin hem iş ve para alanında, tabii bu alanlarda yükselmesi de aşk alanında da yükselişe geçmesine vesile olacağına inandığı bir ruh hali içerisinde bugün ilerliyor gibi. Her şeye sıfırdan başlamak istiyor kişi. İşe de, aşka da, ailesine de, yani bütün defterleri kapatarak, bütün olumsuzlukları silerek. Çünkü olumsuzlukları ben hayatıma çektikçe, Düşündükçe negatif enerjiler de beni buluyor veya bir yerde takılı kaldıkça kendimi silkeleyip de yeni yöne, yeni duygulara, yeni kararlara adım atamıyorum. Bu yüzden hani yeni bir yol, macera gerektiren yeni adımlar, evet belki sonunu şimdiden göremiyorum ama yeni kararlar ve yeni yollar konusunda cesaretliyim. Doğru seçimler yapıp doğru kararlar alıp kararlılığımın devamını getirmem gerekiyor dediği bir enerji içerisinde bugün ilerlemiş diyebilirim. Aslında güzel enerji, birçok alanda farkındalık ve birçok alanda uyanış kişide hakim gibi duruyor. Peki günü ve güncel enerjileri bu şekilde geçmişken bir de bakalım aklınızdaki kişiye soralım. Anlık ve güncel enerjilerde bu gece sizinle ilgili hangi duygu ve düşünceler içerisinde ilerliyormuş? Duygu ve düşüncelerinde neler var? Şöyle bir değerlendirelim. Şimdi ne var biliyor musunuz ilk gözüme çarpan? Bu ayrılık, yaşadığımız ayrılık ve yaşadığımız kalp kırıklıkları seni güzelleştirdi, seni kendini nasıl diyeyim değerli olduğunu, sen de güzel şeyler kattı diyor. Ben de üzüntü yaşatırken, ben de yorgun hissetme ve mutsuzluk yaşatırken bu ayrılık sende şans getirdi, sende kendini bulmana vesile oldu dedi. Dediği bir düşünce içerisinde bu gece sanki. Yani kendisiyle asla sizi bir kıyaslamadığını, kıyaslayamadığını, sizin daha çok kendi hayatınızı çoktan adapte olup yönetmeye başladığınıza inandığı, kendisinin ise tecrübe edilen bu durumla alakalı ciddi bir pişmanlık ve suçluluk hissettiğini, hatta bu konularla ilgili kendine kızdığını savunduğu bir düşünce içerisinde. Çünkü ayrılığın temelini kendine bağlıyor, kendi korkularına bağlıyor, kendi güvensizliğine bağlıyor. Yani aslında ayrılık yaşamanızın en büyük sebebi bazılarınızda üçüncü kişiler, bazılarınızda da ciddi anlamda aklınızdaki kişinin yetersizliği, basiretsizliği ve kendine olan güvensizliğiyle alakalı olduğunu söylüyor. Bir şeylerden korktuğunu, bir şeylerden kaçtığını, cesaret edip de elini bir noktada taşın altına koyamadığını ve etrafının olsun, Kendi zihniyetinin olsun tamamen kurbanı olduğuna inandığı bir düşünce içerisinde ilerliyor diyebilirim. Kişi bundan kaynaklı şimdi hem kendini suçluyor hem tecrübe ettiği bu durumla alakalı da ciddi bir pişmanlık yaşadığı döngüsü üzerinde hakim gibi. Bununla beraber bu geceki düşüncelerde şimdi şu var, kendini hem yorgun hissediyor, hem bitkin hissediyor, hem de evet bir mutsuzluk var, bir böyle yıpranmışlık, bir tükenmişlik var. Çünkü çok kendini üstün görmüş, kibir yapmış, gurur yapmış, büyüklenmeler yapmış. Böyle hani hep kuyruğu bir dik tutma çabası içerisine girmiş gibi. Bundan kaynaklı evet bir yorgunluk içerisinde olduğu, şu anda ciddi bir mutsuzluk içerisinde olduğu durumları söz konusu. Ama diyor ki ben çok özledim. Ben onu gerçekten çok özledim. Yaşadığım ayrılık beni çok üzüyor. Beni çok yıpratıyor. Onu özlediğim bir noktadayım. Ona hissiyatlarımın yoğun olduğu, özlemimin yoğun olduğu bir noktadayım. Ve ben artık bu özlemi gidermek, ben artık bakın barış kartımız var burada. Bir barış imzalamak istiyorum. Artık gururu bir kenara bırakmam gerekiyor. Artık o kendimi üstün gördüğüm, o sürekli kendimi haklı görmeye çalıştığım bütün durumlarımı bir noktada geri planda bırakmam gerekiyor. Çünkü bu durum ilişkimi de beni de sağlık ve bedensel açıdan çok fazla yordu. Mental açıdan da çok fazla yordu. Psikolojik olarak yorgunum. Genel anlamda yorgunum, düşkünüm, mutsuzum ve sıkıntı içerisinde ilerliyorum. Özledim mi? Çok özledim. Aslında gördüğüm yerde sarılırım, gördüğüm yerde tekrar temas etmek, dokunmak, onu hissetmek, senin kokunu hissetmek, varlığını hissetmek, sendeki o sıcaklığı hissetmek. Aslında hepsini tekrar, o samimiyeti tekrar yakalamak da istiyorum. Ama ben barışı daha fazla istiyorum dediği bir süreci söz konusu diyebilirim. Zaten bakın 23 rakamıyla geldi. Bugün de ayın 23'ü. Gerçi zamansız zamana niyetliyiz ama bugün için söyleyelim. Gerçekten barışı düşündüğü bir gecede ilerliyor diyebilirim. Bununla beraber kişi biraz daha mantıksal kararlar alarak bazı şeyleri mantık çerçevesinde çözmesi gerektiğini, evet uzun zamandır yorgun hissettiğini, enerjisi bitmiş, tükenmiş, sabrı bitmiş, yapabilecekleri belli bir sınıra dayanmış, kendi gücünü kaybetmiş gibi hissetse de artık bir noktada mantıksal kararlar alarak bir şeylerle ilgili mantık çerçevesinde ilerleyerek çözmek istiyor. Çünkü sizi de çok hayal kırıklığına uğrattığını, sizin de beklentilerinizi çok boşa çıkarttığını, aslında bu boşa çıkarttığı beklentilerinizi de kendi kontrolü dışında bir sonuç olduğunu, aslında hakim olamadığını ya da kendi de bu sonucu beklemediğini ama hayal kırıklığın, yaşadığınız hayal kırıklığının kendi kontrolü dışında gerçekleştiğini de düşündüğü bir süreci var. Ama ne olursa olsun bilgelik mertebesine erdim diyor. Yani olgunlaşma var, bilgelik var, bir farkındalık evresi bu gece çok fazla gelmiş gibi.
Şimdi aklınızdaki kişi çok fazla sessizliğe bürünmüş olabilir. Hiçbir şekilde iletişim kurmuyor. Belki engeller koyuyor ya da canı keyfi istediğinde iletişime geçiyor olabilir. Ama kişinin düşüncesi tamamen şu: kendi dünyamda felaketler var diyor. Evet, sessizlik içerisindeyim. Sessizlik içerisinde emin ol kendimi arıyorum. İç sesime kulak verdim. Dışarıdaki bütün gürültüye kendimi kapattım. Ciddi bir ruhsal dinlenme içerisindeyim. Çünkü yaşadığım ve yaşattığım çok fazla hayal kırıklığım var. Bundan kaynaklı kendi içimde ciddi bir felaketle savaşıyor. Kendi içimde yıkılıyor, tekrar ayağa kalkıyor. Kendime kızıyor, tekrar toparlamaya çalışıyorum. İşte sessizliğim ya da o bir görünüp bir kaybolduğum süreçlerimin çoğu bu durumlarla alakalı. Ben ciddi hayal kırıklıkları ve mutsuzluklar yaşıyorum. Ben ilişkime sahip çıkamadım. Ben ilişkide dengeleri rayına oturtamadım. Alma verme dengesini koruyamadım. Senin bana gösterdiğin ilgiye, sevgiye sahip çıkamadım. Ve ben etrafımdaki herkese özen gösterirken, etrafımdaki herkese hak ettiğinden fazla ilgi, zaman, değer, maddi manevi destek verirken seni bu bolluktan mahrum edip kırıntılarımla besledim. Buna dair de ciddi hayal kırıklıklarım var ve bu durumu düşündükçe, bu durumu kendi içimde sorgulayıp iç sesime kulak verdikçe kendimi felaketini imzaladığımı, kendi dünyamda felaketlerin kopmasına adım attığımı, vesile olduğumu anladım dediği bir düşüncede. İşte bundan kaynaklı kişi ciddi bir üzüntü ve mutsuzluk içerisinde. Çünkü kendini yarım hissediyor. Yaşadığı her şey, yaptığı her durum, kişinin yarım kalmasına vesile olmuş, sıkıntı yaşamasına vesile olmuş, mutsuzluğuna vesile olmuş. Bilinçaltı o zamanlar ilişki sürecinde çok fazla karamsar, korku, tedirginlik, içten içe kaybetme korkusu bile varken bir anda sizi kaybettiğini veya bir anda ilişkiyi teptiğini söylüyor. Şu anda kendini oldukça yalnız, yarım, eksik hissettiğini, bilinçaltında da çok fazla olumsuzluk ve karamsarlık nüksettiğini söylüyor. Ama bu durumu incelediğini, bu durum üzerine titiz davrandığını, olması ve olmaması gerekenler üzerinde gerçekten ciddi bir muhakeme kurarak bir şeyleri sorguladığını söylüyor. Çünkü bakın aşık kartı var. Bu geceki duygu ve düşüncelerde düşünmek ve aşkı alt alta verdi. Hem çok düşündüğü hem de aşkının gerçekliği onu tatmin ettiğini söylüyor. Kader çarkı en son geldi. Aranızda bakın kadersel bir bağ olduğunu çok iyi biliyor. Kaderin bir noktada sizi bir araya getireceğini ama bunun zamana yayılı bir döngü içerisinde olacağını, hatta bu süreçte kendisinin de sürprizler yapmaya hazırlandığını, düşüncelerini bu yönde değerlendirdiğini ve aslında bir noktada kaderinizin yine bir araya dönmesi için hayaller ve niyetler içerisine girerek çok fazla bu durum üzerinde ciddi titiz davrandığı ve incelediği durumların olduğunu söylüyor ve gerçekten Duygusallığının da bu gece hem düşüncesel hem duygusallık alanında da hakim olduğu bir döngü içerisinde diyebiliriz. Evet, aklınızdaki kişinin hem gündemi buydu hem bu geceki duygu ve düşünceleri bu yöndeydi. Bundan sonraki açılımımızda da sizinle ilgili aldığı son kararlara bir bakarız. Anlık ve güncel enerjiler de bu durumda. Peki 1'den 3'e kadar bir sayı tutalım. Meleklerinizden mesaj alalım. Beni dinleyen gönül dostuma bu gece melekler bakalım neler diyor. İlk mesajım okyanus ve şöyle der. Lacivert deniz ruhuna sesleniyor. Seni iyileştiriyor ve yatıştırıyor. Onun şifalı rahmine daldığını hayal etme eylemi bile arzu edilen etkiler yaratır. Daha da iyisi bedenen okyanus kıyısında, deniz kenarında vakit geçir. Onun gücünün ve güzelliğinin bütün kaygı ve üzüntülerini alıp götürmesine izin ver dedi. İkinci melek mesajım kendini toprakla ve şöyle der. Bedeninin ve fiziksel dünyanın farkındalığından koptuğunda temelsiz kalırsın. Göğe doğru süzülmek hoş olsa da dünya üzerinde dikkatin ve çalışman gerekiyor. Biz dünya üzerinde doyurucu bir hayatın tadını çıkarabilmen için ruhsal ve fiziksel dengeni korumana yardım ediyoruz dedi. Ve üçüncü numara melek mesajın dinle. Zihnini sustur. Pardon, baştan alacağım. Zihnini sustur sevgili insan ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiksiz yapısı konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde ol. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden istediğimiz bu, dinle diyor. 3 numara üstüne basa basa zihnini sustur. Zihnini susturup bedenini susturduğunda daha açık bir şekilde bizi duyarsın. Sadece dinle dedi. Peki yine 1'den 3'e kadar bir sayı tutalım. Son olarak bir de sizlerle günün olumlama cümlelerini alalım. Bunları her zaman söylüyorum. Yorumlara sabitlemeyi, enerjiyi aktif etmeyi unutmayın. 1 numara olumlama cümlen dönüştüğüm insanı seviyorum. 2 numara olumlama cümlen değerliyim. Ve 3 numara senin de olumlama cümlen sevmeye değerim. O halde aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Bize uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot veya enerji çalışmaları almak isteyen gönül dostlarımız yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Katkılarınızdan dolayı beğenileriniz ve takipleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.